Engelli yahut yatalaklı bir kimsenin abdest durumu. Teyemmüm sadece suyun olmadığı yerlerde geçerli değildir. Bazen de su olmasına rağmen suya ulaşabilecek engellerin olması teyemmümü caiz kılar. İşte yatalaklı ve engelli kardeşlerimizin durumu da tam da bunun üzerinedir. Suya ulaşma imkanları yoksa ve aile ehli de onu sürekli abdest almaya götürüp getirme noktasında büyük bir sıkıntı çekiyorsa, bu kardeşimiz de onlara yük olması hasebiyle psikolojik olarak rahatsızlık içerisine giriyorsa, o zaman kendisine bir toprak cinsinden taş yahut toprak ayarlayıp onunla teyemmüm alması caizdir. Lakin o kardeşimizin abdest almasına yardımcı olan aile efratları o kardeşimizin yaptıkları ibadetlerin sevaplarının aynısına ortaktırlar. Bu vecihiyle kardeşlerimize yardımcı olmaları aslında onlar için büyük bir rahmettir.